Sing body, sing for the love, but there's gonna tear. Jonathan, just hold here. Then my time is to stand here. Then Oha lan, kan nerede kaldı? Duvarda kan var. G-Man, G-Man, G-Man. Sing but sing for the year, sing for the love, for the year. Jonathan, just for the here. Hesap gibi kaldı. Ya hak. Allah'ım senin için yarabbim nereme çat. Lan ne yapıyorsun motor? Bineyim enis. Ah. Arizona kertenkele. Oh. <laughs> Arizona kertenkelesi. Oğlum attım lan. Hayır. Ya. Ne? Da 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 da. Oh my god. Koş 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 koş. Peki burada biraz tırmansam. Sonra şuradan atlasam. Bakın parkur yapıyoruz. Parkur. Sıradan bir parkur. Ben parkur prosuyum. Umut'un GTA 5 çakması dediği oyunda parkur. Hayır, çok kötüyüz. Bizim adam ne oldu lan adama? Adam öldü. Ay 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 ay. Bu. Anne kredi kartını versene. Anne kredi kartını versene. Anne kredi kartını versene. Abi de o. İnşallah dolar bir kuruş olur. Amin.
Abi niye fırlatıyorsun? Kaskı fırlattı salak. Lan niye kaskı fırlattın? Lan niye kaskı fırlatıyorsun? Ya kaskı fırlattı işte. Ne? Kaskı niye fırlatıyorsun? Hoşuna gitti mi? Niye kaskı fırlatıyorsun lan? Değişik. Adam kaskı fırlattı bildiğin. Çok iyi kaskı fırlattı. Abi ben burada Supra diyorlar. Oğlum Supra, Supra, Supra değil bu. Supra. Yani şunu anlayın. Şunu kafanızın içine koyun. Bu Supra değil. Supra. Bas patlata patlata gidiyor. Gidiyor. Bak. Helal parayla alınan araba böyle oluyor işte. Çok hızlı gitmiyor. Bundan ne öğrendik? Çok hızlı gitmeyecekmiş. Yoksa arabamız kalmaz. Oo, şey. Çok zor. Aa. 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 Ayağımı yorganım kadar koymam gerekiyor yoksa. Ana. Nereye gidiyor lan bu? Vay. Yanından gitmem hocam. Sağ şeridi dönmem. Şeridi dönmem. Ne demişler? Kendi şeridinde. Burası benim şeridim mi bilmiyorum ama. Niye? Hayır, hayır, hayır. Yağmur yağıyor. Yallah, yallah. Farları yaksana oğlum. Neredesin lan? Farları yak. Oğlum ben nasıl gaz patlatıyorum? Oğlum yağmur yağıyor. Ya ateş yakma mekanik yapma. Çok hızlı gidersek. Ay, yapacağım şey. Oha. Suyun altında gaz patladı. Dur lan. Suyun dibine inebilir miyim? Ha.
Oyunda biraz gerçekçi de. İn lan in in. Yüzebiliyorum ben. Şunu şemsiye aç. Şunu şemsiye aç. Şemsiye aç. Şemsiye aç. Şemsiye yok mu? Oğlum şemsiye açsana. Islanıyorum işte. Şemsiye aç. Hasta oldum oğlum. Şemsiye aç. Hasta olsun. Bak beni duyuyorsan şemsiye aç. Beni duyuyorsan şemsiye aç. Açma. Lan. Vallahi açtı. Beni duyuyorsan şemsiye aç. Hı? Duyuyor musun lan? Yürü git. Ya bıraktım. Allahu Ekber. Oha, adam da havada dansları öğrenmiş. Adam öyle havada danslar yapıyor adam. Abi bence bir hiçbir şey göremiyorum şu anlık, o yüzden. Aa bak. Telefonun ışığı her zaman bizi kurtarıyor işte. Telefonların bu ışığını çok seviyorum. Motosikletim nerede lan? Allah razı olsun. Verin lan motosiklet. Yap şunları. Kaskını da tak. Buradan çıkartıp atıyorum. 5 dakikada bir. 5 dakika kullanıyorum. Sonra atıyorum. Düşüyor mu? Yürü git. Boğuluyor. Hayır, hayır. Burada oynamam. Burada oynayayım bir kere de ya, hep oralarda oynuyor. Dur lan, şunun üstüne atlayabiliyor mu? He, çıkabiliyor musun? Oo. Taklalar atabiliyorum. Hani GTA Vice City'deki gibi. Abi bu GTA'yı çalmış harbi. GTA 5'te değil ki bu. GTA oyunlarını direkt çalmış. GTA Vice City'den şeyi çalmış. Onun adı neydi?
Takla atmayı çalmış. Takla atıp atıyorlar ya yüksekten düşünce GTA Vice City'de. GTA 5'ten kan çıkmasını yapmış. GTA 4'ten gerçekçiliği yapmış. GTA 3'ten hiçbir şey yapmamış. Çünkü yapılacak şey yok GTA 3'ün. Hiçbir özelliği yok ki GTA 3'ün. Oh shit. Hayır, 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 hayır. GTA 3'te zaten sadece görev yapabiliyor. Başka hiçbir şey yapmıyorsun. Ve bir de kafana göre oynuyorsun. GTA 3'ün hiçbir özelliği yok. Buradan hiçbir özelliğini de katmamış. Çünkü özelliği olmayan oyunun ne özelliğini <laughs> katabilirsin ki yani? Aa, ördeği arayabiliyor muyum? Aa tamam. 666'yı arayacağım. Bakın. 666'yı ararsak ne oluyor bunda? Ördeğin numarası mı? Hoparlör. Dur lan başka. Dur, kimi arayacağım hadi. 31 açmıyor. <laughs> Dur, acil servisi arasam. Şundan çık. Acil servisi arayacağım. 911. Ha, acil servisi arıyorum. Lan niye kapatıyorsun? Hayvan ol hayvan. Şurada gördüm de bak. Ördeğin numarası 666. Başka numaralar da ekleseler keşke. Mesela annemin numarasını yazsam buraya annemi arayabilir miyim? <laughs> Veya annem dışında başkaları da o numarayı son bir arayabilir mi acaba? Yoksa çok iyi olur. Ne yaptım lan orada? Yani Supra'yla böyle hareketler yapmak çok kolay. Bakın yanlışlıkla bile drift atabilirsiniz Supra'yla. Bakın. Ben hiçbir şey yapmadım, sadece drift attım.
Bunları biliyor musunuz? Eğer bulunduğunuz odanın ışığını kapatırsanız karanlıkta kalırsınız. 2 plus 2, 4. 4 plus 4, 12. 8 plus 8. Akalım. Azano. Ağzını mikrofona koy.